Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin kendi sosyal medya hesabından sabah paylaştığı bir fotoğraf herkesin ilgisini çekmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahveler iki kişilik, fakat Gökberk Demirci kendisi ve kimin için olduğunu söylememiş. Umarım Özge Yağız'la birliktedir. Bildiğiniz gibi kendilerine yine ev alıp aynı evde yaşamaya başlasalar da arkadaşlar, çekimler nedeniyle ayrı, ayrı yaşıyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi kahveni paylaşmış. Özge Yağız'ın yanında olduğunu bence söylemek istemiş. İnşallah fotoğrafların devamı gelir ve sizlere de yepyeni bir kareleri ben de paylaşırım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.